Nerede?
Ama amcacığım yok patron, dükkanda yok.
Nerede patronun? Nerede patronun nerede? Konuş, söyle artık oğlum, söyle.
Ama eli bir ağzımda ya amcacığım. Ya eli bir ağzımda geldi ta oradan buraya kadar. Patron yok diyorum dükkanda, hiç dinlemiyorsunuz ama beni.
Nasıl yok ya? Oturmuş o masanın orada ben görüyorum.
Ah! Ah! Kimleri görüyorum ya? Olacak iş değil. Bebeksi cildimi korumak için şurada iki saat güzellik uykusuna yatıyorum da öğlenleri. Ona denk geldiniz ya, kusura bakmayın. Bahadır, vallahi kızacağım sana. Niye söylemiyorsun bu kadar nezih müşterilerimiz gelmiş be oğlum?
Abi ben şey ya seni bu açlara, evsizlere, öksüzlere, böyle fakirlere yani Ramazan çadırında yemek dağıtıyorsun diye aklımda kalmış abi, çok iyi bir insan olduğun için. Orada kaldı kafam ya.
Oğlum ne Ramazan'ı, manyak manyak konuşuyorsun. Ramazan mı kaldı, çadır mı kaldı? Saçmalama. Hem ben öyle sadece Ramazan'da insanlara yardım eden biri miyim ya? Ben e, yemin ediyorum iki gün önce Afrika'da on dokuz tane su kuyusu açtım geldim buraya. Yani hani lafı açıldı diye söylüyorum, yoksa ben iyiliklerimi söyleyecek bir insan değilim. Beni biliyorsun. Geçin şöyle, ayakta kaldınız. Geç, geç otur.
Buyurun.
Ay ne güzel oldu geldiniz ya. Çok mutlu oldum.
Tamam bırak.
<clears throat> Ne ikram edeyim size?
Helva.
Hayırdır? Şekeri mi düştü İbrahim abi?
Hayır efendim. Bizde cenazelerde geleneksel olarak helva dağıtılır.
Ah! <laughs> Espri şaka. Yapma bir daha. Bana bak. Bahadır şimdi gidiyorsun. Üç bardak su alıyorsun. Üç tane de dondurmalı irmik helvası. Tamam mı? Koş, fırla.
Tamam.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım ya. Önemli olan bu. Değil mi? Dünyayı diyalog kurtaracak.
Dünyayı bırak. Benim evimi kim kurtaracak? Sen, sen bana dedin ki abla dedi sana iki tane pırlanta gibi öğrenci buldum dedin. Dedim mi demedim?
Evet, evet.
Dedim öyle söyledin. Senin o pırlantalar sahte çıktı, ben şikayetçiyim.
Hep sistemden. Hep sistemden. Dört artı dört artı dördü kaldırdıktan beri bunlar bir türlü bu olay dikiş tutmadı ya. Ya meslek liselerine biraz ağırlık vermeleri lazım. Bu iş böyle olmaz. Katsayı engeli var. Sen katsayı engelini bir kaldır bakalım, o meslek liselerindeki çocuklar nasıl uçuyorlar, öyle değil mi?
Ne anlatıyorsun sen be?
İşte gençlik, bu gençlik nereye gidiyor?
Benim evime. Gençlik hepsi benim evime gidiyor diyorum oğlum. İki kişiye kiraladığın evden geçen gün baktı pencereden bakıyor say say. otuz altı tane öğrenci çıktı.
Ama sen onları tam sayıyorsun. Öğrenci onlar. on sekiz kişi gibi düşüneceksin sen onları, tamam mı? Yani şöyle düşün, gençliğin nabzı senin evinde atıyor Naime teyze. Bu ne kadar güzel bir şey ya. Popüler bir mekan haline gelmişsin. Hem senin canın bu kadar sıkılıyorsa ben yarın giderim. Kontur plakla orayı böyle güzel dörde bölerim, sana dört tane dükkan çıkarırım. Dönerci, baklavacı, börekçi, çakma latteci. Dört tane kira alırsın, rahatlarsın ya.
Ya bana sadece bir tane kira gelse yeter. Ben kirayı almaya gidiyorum efendim. otuz beş tane çocukla konuşuyorum. Hepsi de diyor ki abla ben misafirim, abla ben misafirim. Öğrenci değil, vurguncu efendim bunlar. Şimdi yakmak için parkeleri sökmüşler. Hı, yatmak için küveti salona katmışlar. Biri yatıyor orada böyle duruyor. Gördüm de biliyor musunuz? Çok da üzüldüm, öğrenci de bir taraftan. Sonra benim kiramı ödemek için odaları tek tek kiraya vermişler. Evim benim dirhem dirhem küçülüyor benim evim. Ben sana evi verdiğimde benim evim kaçtı?
Kaç? Üç artı bir mi?
Ben senin ne dediğini hiç anlamıyorum. Kaçtı benim evim? Üç artı bir. Şimdi bana kaç kaldı?
Kaç?
Bir.
Ver ulan üçümü! Haksızlık yahu.
Bir şey diyeyim mi? Sen şimdi böyle tane tane anlatınca ben olayı daha iyi anladım.
Heh.
Naime teyze bu resmen adaletsizlik ya.
Hı.
Bunlar bunun bedelini ödeyecekler. Öyle bir
Ha.
Heh.
dünya yok.
Heh.
Hayret, hayret.
Öyle bir dünya yok.
Vallahi hayret. Bu kadar numara yok. Nereye arıyor hiç bilmiyorum.
Sinan. Alo, ha öbür telefondan arıyordum da seni. Sen burada arayınca açtım. Ya şimdi Naime teyzem burada. Biz e, ona iki tane öğrenci vermiştik ya evine kiracı. Değil mi? Ha. Şimdi kadın burada ağlıyor bak. Diyor ki Hindistan trenlerine çevirmişler benim evimi diyor. Salkım saçak camlarda diyor adamlar var. Böyle olmaz Sinan. Her şeyi geçtim. O evde bize emlakçı parası ödemeyen otuz dört kişi var. Sinan git paramızı al ya. Tabii canım. Bırakma. Tamam. Hadi. Hadi. Hadi ben de seni. Sağ ol. İşte adalet ya.
Ne adaleti? Kime sağladın sen o adaleti? Yine kendi işini gördün ya.
Ya öyle bir şey olabilir mi ya? Ben paramı aldıktan sonra zaten o çocukları def edeceğim, çıkaracağım, seni rahatlatacağım. Sen merak etme. Benim sloganım ne?
Ne?
Hadi hatırlayalım. Ne benim sloganım?
Ne?
Ne bileyim ben.
Kira mı buldun, ev mi sordun? Hiç kafana takma, halleder emlakçı Feridun. Değil mi ya? Ben sana var ya aile buldum. İbrahim abime aile buldum. Ne kadar mutlu ya. Acık yüzümü öv sen de beni susuyorsun.
Puh! Senin yüzüne tükürürüm ben ancak Feridun. İnanmayın efendim buna. Aile, bulduğu aile aile değil ya. Sürekli temizliyorlar.
Ha, e iyi aileye düşmüşsünüz, evinizi temizliyorlar.
Evi değil efendim, düşmanlarını temizliyorlar. Aile dediği mafya ailesi çıktı.
Eyvah.
Apartmanda her akşam biri vuruluyor.
O vurulanlar niye vuruluyor sen biliyor musun İbrahim abi? Haraçlarını ödemedikleri için. Tabii ya, bu adamlar senin kiranı ödeyebilmek için bacağı sıkıyorlar. Adam kaldırıyorlar daha, mekan basıyorlar. Ya Avrupa'ya mülteci göndermişler bunlar ya. Sırf sen mağdur olma diye.
Lan benden de haraç alıyorlar oğlum. Kendi evime kira ödüyorum lan. Bir de o eve gide gele sen de artık ailedensin dediler. Beni de aileye dahil ettiler.
Aa, hemen çıksaydınız.
Çıkamıyorum. Bu aileye giren bir daha çıkamaz diyorlar.
Ya ben, ben yanılıyorum ya. Çok güzel bir şey değil mi? Pozitif düşün ya. Artık arkan sağlam.
Arkam mı sağlam lan? Kinayeli konuşma. Dört kere mabadımdan vuruldum. Evden kaçarken sürekli arkamdan sıktılar. Arkam... Delik deşik efendim. Bir bakar mısınız?
E, ge aa!
Işık sızıyor buradan. Ön taraf gözüküyor buradan bakınca.
Aa!
Dürbün gibi popom oldu.
Evet, görüyorum.
Olacak şey değil. Paranoyak, paranoyak oldum efendim. Ya sürekli çatışma çıkacak diye korkuyorum. Balon patlasa tetikteyim. Çatışma çıktı zannediyorum.
Ama siz çok bakın, yüz vermişsiniz. Biraz aranıyorsunuz.
Evet aranıyorum. Kırmızı bültenle polis tarafından aranıyorum. Bir de o ailenin düşmanları beni de o ailedenim zannediyorlar. Onlar da peşimde. Ulan demir yollarından emekli adamım Peaky Blinders gibi silahla dolaşıyorum.
Ne kadar adi bir adammışım ya. Ben ne kadar haysiyetsiz biriymişim.
Evet.
Şimdi benim bunlar yüzüme söyleyince ben bunları daha iyi anlıyorum. Kusura bakma İbrahim abi. Kirasını zamanında ödeyen kiracı bulduğum için özür dilerim senden. Yeter ya, ben bırakıyorum artık bu işi. Böyle bir şey yok.
Yok, evet öyle bir numara yok.
Alo Sinan. Heh, beni duyuyor musun abicim? Ben bu işi bırakıyorum. Emlak dünyasından elimi ayağımı artık çekiyorum. Evet. Tabii canım, yırtacağım ruhsatı.
Yırt ulan! Yırt!
Teyze bir dur, bir şey konuşuyoruz ya. Ha? Ne diyorsun? Emlak dünyası bensiz yapamaz mı? Öyle mi diyorsun? Yok, duygusal karar vermek değil ya. Duygusal değil. Düşünerek karar verdim ben. Bencillik değil. Bu kadar diyorsun öğrenci, aile. Hepsi diyorsun ha. Bekarlar. Sokakta kalacak. Karda kışta. Ya tabii ki bir çocuğun gülüşü her şeyden önemli bu dünyada. Sen deli misin ya? Beni tanımıyor gibi. Tamam, tamam hadi sağ ol. Vallahi iyi ki varsın ha. Tamam. Tamam Sinan. Hadi, tamam, hadi. Vazgeçtim. Yırtmıyorum ruhsatı. Ya duygusal kararlar veriyorum, sonra çok üzülüyorum. Hizmet aşkı ağır basıyor bende.
Lanet olsun basıldık! Kim o aynasızlar mı? E Naim abi şuna bakın, topaç hizmeti adamları. Top...
Topaç İsmet efendim, Topaç İsmet!
Gözüküyor mu?
Gözüküyor vallahi gördüm.
Topaç hizmet beni ele geçiremeyeceksin lan!
Abicim sen ne yapıyorsun ya?
Ne?
Ay ben de kaptırdım kendimi.
Ne oldu?
Topaç İsmet'i gördüm ama biliyor musunuz?
Nasıl oldu?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.